Geldik kimse yok. Ne yapacağız?
Sabret çök. Ne yapacağız, gelirler daha.
Yareli, senin sesin gürdür. Sen bir seslen.
Bire devlet düşmanı gafil köfoğulları. Neredesiniz ula soysuzlar, ben sizin.
Yareli. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vallahi şimdi bir tane koyacağım kulağının dibine ha. Bir karar ver ula. Ne diyeyim? Altınlara burada gelin alın mı diyeyim?
Ya yok. Böyle de denmez de. Böyle de.
Durasın. Vallahi anladım ne istediğini. Bak bırak kardeş. Bak.
İyi ya. Haydi.
Bak şimdi. Bana bakın ula, devletimiz ha bunların hesabını sizden soracak idir. Biz kalırsak biz soracağız ula. Şehit olursak nice yiğitler yetiştirdik arkamızda. Yareliyle bülbülük biz ula. Altınlar da bizdedir. Sıkıysa gelin ula. De haydi sıkıysa gelin. Nasıl oldu kardeş?
Oldu. Çok güzel oldu. Gelecekleri varsa da gelmeyecekler. Haydi.
Neyini beğenmedin ula? Diyesin. Bülbül. Vallahi kalbimi kırayım. Seninle bir daha konuşmayacağım. Sana da hiçbir şey beğendiremeyim ula. Bana bak.
Altınları bıraktık.
Anladık Kandiyeli. Yareli'nin hak sesini işitmeyen kalmamıştır.
Bak. Duydun mu ula, bir de beni beğenmez yüzün. Allah razı olsun Turgut Reis.
Hadi gidelim.
Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam. Ne ettiniz Turgut?
Hallettik. Altınları bıraktık, sadece izledik.
Peki bir hadise cereyan etti mi?
Olmadı. Dediğin gibi müdahale etmedik.
Eyvallah.
Neden reis? Neden takip edip hepsini kılıçtan geçirmedik? Buna muktediriz.
Kılıçlarımız şimdilik kınında kalsın. Sen tasa etme. Bana itimat et yeter. Ben ne yaptığımı bilirim.
Şimdi herkes dinlensin. Gayrı sabah burada buluşacağız.
Tamam reis.